Çok güzel hissi. Çok böyle günler görmedi. Böyle en güzel günler gördük. Allah'a kurban olayım. Bu Muhammed'e kurban olayım. Bizi buraya getirdi. Ona kurban olayım.
Şeytan.
Şanlıurfa'dan
Urfa, Şanlıurfa. Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
He.
Neler hissediyorsunuz?
Türkçe bilmiyor, Türkçe bilmiyor.
Tamam. Arapça konuşsun.
Kürtçe konuş, Kürtçe konuş, Kürtçe konuş. Kurmancı, Kurmancı Bey.
Bir maçı.
Kurmancı Bey.
Kurmancı mı?
Ha, Urfa atma, atma haca eski kevir baba şeytan.
Şeytan alet.
Ne şeytan alet.
İkinci defa hacı oluyoruz.
Neler hissediyorsunuz? Hac artık bitmek üzere.
Her yerini izliyoruz. Allah herkese kısmet etsin burayı. Çoluk çocuğumuza, herkese, görmediği insanlara hepsine kısmet olsun inşallah.
Allah kabul etsin.
He, bugün şeytanı taşlamaya geldik.
Allah bizi çoluk çocuğa kısmet etsin.
Allah sizden de razı olsun. Çok güzel bir duygu.
8 yıldır bu yolu bekledik. Allah'a şükürler olsun. Kısmet oldu, en son geldik. Bugün şeytan taşlamaya geldik. Şanlıurfa Çamlıdere'den geliyorum. Şanlıurfa'dan burada Allah'a emanet ediyorum. Selamlar ediyorum.
Burada 8 yıldır bekliyorduk. Bugün çok şükür buraya geldik.
Buraya geldik, doğru.
Ha. Ha, sağ ol.
Şanlıurfa Mustafa Altundağ, bu şey anlatılmaz, yaşanır.
Lütfen gençken gelin, bu atmosferi bir kere yaşayın. Zaten farz üzerimize. Allah herkesinkini kabul etsin inşallah.
Her işlerini halletsinler. Eğer buralarla kalpleri yanıyorsa genç gelsinler. Başka yolu yok. Burası çok zor ama bir o kadar da zevkli. Lütfen genç gelsinler.